Bu sempatik sinir sistemlerimiz bizim hayatımızı yönlendiren içerideki dünyamız. Sizin içinizdeki benlik, işte size hissettiren, yani vicdan dediğimiz olaylara karşı işte sorumluluk hissettiren, bir şey yapmadığınız zaman işte ya vicdan azabı duyuyorum, yapmalıydım, veya işte antrenmana gitmediğiniz zaman işte bugün gitmeliydim, kendimi suçlu hissediyorum dedirten işte o sempatik sinir sistemi merkezleri arkadaşlar. İçinizdeki asıl ben, yani doğayla bir bütün olan ve bizim tabii gerçeğimiz. Üst beyin bize çok yalanlar konuşur arkadaşlar. Onları da ilerleyen videolarda sizinle paylaşacağım. Üst beyin gerçekten çok yanıltıcıdır. Konfora düşkündür. Rahatlığa düşkündür. Fakat içimizdeki o sempatik sinir sistemleri, merkezleri, doğal koruyucularımız yani gladyatörlerimiz bizi hayatta tutmakla görevli olan bu sinir hücreleri, milyarlarca sinir hücreleri bizi her zaman doğruya sürüklemek ister. Yani hayatta kalabilmemiz için doğru gitmemizi, doğru yolda olmamızı isterler. İşte onlara kulak verenler hayatta hep kazananlardır. Bu aşk hayatı olur, iş hayatı olur, okul hayatı olur, spor hayatı olur. Hayatınızla alakalı her şeyi düzenleyen ve size yol gösteren aslında hissiyatla beraber dediğimiz yer işte o bizi hayatta tutmaya çalışan sempatik sinir sistemi merkezleridir. İçimizdeki beyin, içimizdeki güç odur arkadaşlar. Üst beyin demin söylediğim gibi size sürekli yalanlar söyler. Konfor, işte kilolusunuzdur, işte götünüz göbeğiniz büyüktür, yağlanmışsınızdır, her şey de vardır. Fakat aynaya gidip üstünüze bir gömleği giydiğinizde işte ya yakışıyor, tamam ya bu oldu bak düğmeleri de kapattım. Tamam işte Ali de böyle, Ayşe de böyle, işte Veli de böyle diye sürekli kıstaslarla ya sen böyle iyisin ya, tamam canavar gibisin diye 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 toplumun halini görüyorsunuz. Yüzde doksanı obez oldu insanların. Yanaklar kırmızı al al erkeklerde. Ya böyle bir şey var mı? Yok. Az göbeği olmadan hemen az zayıf formda olan insanlara deniyor ki ya ne oldu sana, hasta mısın? Ne alakası var? Eskiden zaten göbekli insan yoktu. Bundan elli yıl öncesine, otuz yıl öncesine kadar arkadaşlar. İşte bize konforun yaratmış olduğu bu kötülükler ve yine beynimizin, ön beynimizin söylediği böyle beyaz demeyeyim de, beyaz yalan demeyeyim bunlara. Çünkü neticesinde hayatınızı etkiliyor bu tip yalanlar. Yani yalan. Bu yalanlarla bizim hayatımızı yönlendirerek sizi yağ tulumuna çeviriyor. Hayat kalitenizi demin anlattığım, demin anlatmış olduğum bütün faktörler üzerinde hayatınızın kalitesini düşürüyor arkadaşlar. O yüzden iç beynimiz olan sempatik sinir sistemi merkezlerinin, yani hissiyatınızın size yön vermesiyle birlikte ondan duyduğunuz işte içinizden gelenleri mutlaka yapmaya özen gösterin. Çünkü gerçekten o sizlere doğruyu söylüyor.
Sempatik sinir sistemi merkezlerimiz neydi arkadaşlar? Bunlar vücudumuzu korumakla, hayatta tutmakla görevli olan gladyatör sinir hücreleri milyarlarca. Bu sinir merkezleri arkadaşlar kalp atışı, nefes alışverişi, göz kırpışı, işte refleks kontrolü gibi bizim işte elimizde olmayan fakat hayatta kalmamız için gerekli olan ve iç organların çalışma düzenini sağlayan sinir sistemi hücreleridir. Yani bizi hayatta tutan sinir sistemi hücreleri. Bunlar düz kasları kontrol eder. Yine çizgili kaslarımız vardır. Somatik sinir sistemi merkezlerimizin kontrol ettiği ve yine parasempatikler vardır. Dinlen, dinlen sindir modundaki işte sinir sistemi merkezleridir. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Fakat sempatikler üzerinden gidiyorum şimdi. Yani sempatikler aynı zamanda demin söylediğim gibi bizim hayatta kalmamızı sağlayan sinir sistemleri olduğu kadar da yine zor durumda kaldığımızda vücudumuzun sıkıştığı noktalarda veya hayati tehlikeler yaşadığımız noktalarda bizi hayatta tutabilmek için devreye girer. Yani ne yapar? Ya olaydan mücadele ederek çıkmamızı, kaçmamızı ya da o olayla savaşmamız için bizi güçlendiren sinir sistemi merkezlerimizdir. Yani doğal hormonlar ve yine oksijen patlamalarıyla, yani oksijen depolamalarıyla birlikte A T P patlamalarıyla beraber vücudumuzu müthiş bir forma çıkartır o esnada, tehlike esnasında ve güçlenerek olaya hakim olmamızı sağlar. İşte burada antrenman sistemleri de zaten onlara yönelik çalışıyoruz. Yani nedir amacımız? İşte vücudumuzu sıkıştırarak sanki tehlikeye düşürüyormuş hissi, yani zorlanıyor, tükeniyoruz. İşte bitiş noktasına geldiğimizde sempatik sinir sistemi merkezleri devreye girerek diyor ki durun, bu bulunduğumuz işte ortamdan güçlenerek kaçmamız ya da bu bulunduğumuz ortamda güçlenerek savaşmamız gerekiyor diyor ve demin söylediğim gibi devreye girerek nefes alışverişlerimizi derinleştiriyor. Kandaki oksijen oranını arttırıyor. İşte nabız atım sayısıyla birlikte yine kandaki oksijen oranı artınca arkadaşlar A T P yakımı başlıyor. İşte bu oksijenler A T P patlamalarını sağlıyor. A T P'ler patlayınca yağlardan enerji alımı başlıyor. Yağlardan alınan enerjiyle birlikte yine kas beslenimi, bağışıklık sisteminin beslenimi sağlanıyor. Yine aynı anda arkadaşlar vücut zorlandığı zaman omur otonom sinir sistemi merkezlerinden sempatik sinir sistemi merkezleri hipotalamusa sinyal gönderiyor. Hipotalamusta diyor bir tehlike var, buradan kurtulmamız lazım. Hipofiz bezine sinyal gönderiyor. Hipofiz bezi de yine tüm hormonların orkestra şefi olduğu için hipofiz bezi diyor ki vücuda tüm kas sistemini ve bağışıklık sistemini güçlendirin ve olayla savaşın ya da olaydan kaçın diye tüm hormon bezlerini patlatıyor. Emir veriyor. Yani hormonlara patlayın ve müdahale edin diyor. Ve böylece vücudumuzun bu müthiş mekanizması devreye girerek vücudumuzun kas formu ve yine arkadaşlar her anlamda kalitesi yükselerek ya olayla savaşıyoruz ya da olaydan hızla kaçabiliyoruz. İşte bu sistemleri devreye sokuyoruz arkadaşlar. Bu tip sempatik sistem antrenmanlar sayesinde. Yani vücudu zorlayıcı, Vücudu bitirici, vücutta yorgunluğa sebep olucu antrenmanlarla birlikte anında bu sistemleri aynı anda devreye sokarak vücudun kas formunu, bağışıklık formunu en üst seviyede yükseltmiş oluyoruz. İşte benim size paylaşmak istediğim, anlatmak istediğim en önemli nokta burası. Evinizde veya salonlarda çalışırken sempatik sistemlerde antrenmanlar yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Bunları sizlere ilerleyen videolarda paylaşacağım. Tek tek gerekirse setler halinde nasıl antrenmanlar yapabiliriz evimizde veya salonda ve nasıl vücudumuzu kendi doğal hormonlarımızla güçlendirebiliriz? Bunlara yönelik paylaşımlara devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize başarılar. Hoşça kalın.